El kızı değil miydi? Aman aman. Ha benim hacı yarim, başımın tacı yarim. Eller bana açar. Oy tarhana tarhana, ateş düştü şalvara. Ağzım dilim kurudu. Güvercinim uyur mu? Çağırsam uyanır mı? Başımın tacı yarim, eller bana acımaz, sen beni bana.
Hayda. Ölçü. Ver
Hoş geldin abla. Kıymetli dostlarım, kıymetli kardeşlerim, abilerim. Hepiniz hoş geldiniz. Ve komşularım. Oğlumuz Yusuf Miran bugün 2 yaşına değdi. Sizlere aramızda görmekten gurur ve mutluluk duyuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Ayşe, Fatma, inin kız aşağı. Oğlumuzun 2 yaşına değmesi bize gurur ve mutluluk veriyor. Allah'ım daha uzun ömürler versin inşallah. Çünkü mahalleciliği severim. Milliyetçiyimdir. Komşularım, sevdiklerim, akrabam, ailem her zaman yanımda olmasını isterim. Mahallelerimin de komşularımın da hepsini de çok severim. O yüzden hepsinin aramızda olmasını istediğim için. Evet, herkes doğum günü yapıyor. Bizimki de doğum günü olmasın dedik. Daha farklı olsun. Evet, Adana işi.
Evet, siz neler söyleyeceksiniz?
Aslında burada yaşamıyorum. Eşimle evlendiğim için burada yaşıyorum şu anda. Urfalıyım.
Coşkulu olur bütün aile.
Evet, tabii ki de. Yani bir aşiret düğünü olmasa da aşiret doğum günüsü oldu. Gelen bütün dostlarıma teşekkür ediyorum tabii ki.
Evet, bütün
Ya hepsi bizi çok seviyor. Biz de onları çok seviyoruz. Eşlerim, dostlarım bugün bizi sevip de yanımıza geldiler. Bizleri yalnız bırakmadılar. Onlara sonsuz buradan teşekkürlerimi sunuyorum.
Hepsini üstüne koy.
Birthday to you, limonata.
Hasan abi hoş geldin.
Halalar geliyor, yapıştır. Helal.